Hani böyle sonu belirsiz biten hikayeler olur ya, onları pek sevmiyorsanız ama yine de böyle insanı şaşırtan bir şeyler olsun istiyorsanız, o zaman bu hikaye tam size göre. Yıllar boyunca bir ailenin peşini korku ve gizem hiç bırakmamış. Buldukları her ipucu, aldıkları her mesaj, onları bilinmezliğin daha da derinlerine çekmiş. Derken bir gelişme olmuş. Dedektif var ya, bütün sırların izini sürmüş ve kime ulaştığını tahmin bile edemezsiniz. Ailenin şok olacağı kadar yakınlarından birine. Resmen ihanet. Ama asıl gerçek. O daha da korkunçmuş. Kayıp çocuk meğer yaşıyormuş ve kendi isteğiyle ortadan kaybolmuş. Saklanıyormuş, böyle şifreli mesajlar yolluyormuş ve onları uyarıyormuş. Sizi hala izliyorum. Beni rahat bırakın. Ailenin o bitmek bilmeyen arayışı bir kavuşmayla değil, çok acı bir gerçekle son bulmuş. Çocukları sıcacık yuvaları yerine özgürlüğü seçmiş. Aralarına ne kadar mesafe girerse girsin, o aralarındaki bağ bir şekilde hep devam etmiş. İşte o yıllarca süren arayışları da böyle sessiz, içlerini yakan, buruk bir vedaya dönüşmüş. Break time.